I don't mind if there's not much to say. Sometimes the silence guides the mind to move to a place so far away. The goosebumps start to raise the minute that my left hand meets your waist. And then I watch your face, put my finger on your tongue cause you love the taste, yeah. These hearts store, everyone the other beats heart is for. Inside this place is warm, outside it starts to pour. Coming down, one love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us.
Burada porno yıldızları da mı var?
Var, soldaki.
Yalarım.
Porno yıldızıymış ama ben o kuşağa yetişemedim galiba, hatırlamıyorum. Ben Alex Texas'la geldim, onunla yürürüm aga. Düzgün adam.
Aa, Ben de onu
Düzgün adam kardeşim. Ben bu adamla geldim, bu adamla giderim.
Kardeşim ben onu yıllarını tanıyorum. Para...
Düzgün adam.
Sağdakini seçme abi, yatağına sıçabilir.
Ha? Şu. Ha ben beni seçme ya. Ya, ya yatağım matağı sıçıyor aşkım bu ya.
Ya porno filmlerindeki kadınları da seçtirme bana ya. Bana vuracağım, öldürürüm.
Ya ablacım yatağım matağı sıçıyor kadın yatağıma.
Bence Mimi.
Mimi mi?
Mimi. Soldakinin çenesi çok garip.
Ne olmuş çenesi garipse?
Bu kızın çenesi Jirox'un dişinin dolgulu haline benziyor.
Two Broke Girls.
Two Broke Girls mü?
Evet evet.
O porno değil mi ya? Aa! Annem izliyor bu arada. Hadi.
Bilmem, git bunu turuncu saçlı kıza sor.
Ablacım turuncu saçlı kadın benim hayalimdeki kadın.
Beni şaşırttın.
Salak bir şey.
Sonra çocuk çıktı. Öyle bir davranıyorlar ki hani sanki çocuk çıkmamış da benim hanım sıçmış gibi. O kadar alışmışlar ki. Çocuğu böyle tutuyor. Böyle pide gibi tutmuş koyayım. Çocuk böyle lömbür lömbür sallanıyor. Bir yandan ağlıyor. Şöyle bir. Eh o ayıcıklıyı ver onu giydirelim. üç kilo. Patates mi bu? Amına koyduğum yani. Bebek sonuç doğdu. Bizimki böyle. Baba baba.
Zattiri zort pırt kaka çiş.
Zor çiş kaka.
Merhaba mı dedi?
Evet, çünkü buraya geldim.
Arkadaşlar Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz Niğde vatandaşlarına.
Muharrem İnce abi.
İkinci tura kalsa Erdoğan'ı mı Kılıçdaroğlu'nu mu desteklersin? Erdoğan'ı verirsin.
Evet.
Öncelikle Jirox'a bunu hiç yakıştıramadım. Oğuzhan kardeşimizi sever sayardık.
Abi bu ne canım, odun çekti. <laughs> Oğlum ne güzel sulu sulu lan. <laughs> Suyunu da salmışım. Has odun be.
Ne yaptın koyayım bu laptopa?
Abi bu.
Birini mi dövdün bu laptopla sen? Sinirli.
Çok heyecanlıyım. Tek başıma.
Yalnız gözler kalbin aynasıdır derler. Bir de başka bir şeyin aynı. Bugün Almanya'ya gidiyoruz. Uçuyoruz. Ama biz uçuşa uçağa binmeden başladık.
Geciktim mi? Oo, bir dakika erken gelmişim. Genelde erken gelirim.
Arkadaşlar pardon. İtalyan restorana gittik değil mi?
Anladım baba, özür.
Çok kusura bakmayın. Hello. Ee, ee, place. English. Little little. Where?
Ayşe yardımcı olsana.
Community.
Olmayayım dur.
What?
School.
School. Ha, school quit. Çıkışı, okul çıkışı mı? Aynında böyle. Kun. Akun. Abi.
Ay.
Rokun diye geldim adam şok oldum.
Abi selam, bir sorum olacak. otuz bir çekmek orucu bozar mı?
Ne bileyim a**ına koyayım, tam da adamına soruyorsun ha. yüzde elli Müslümanım bro. Ne bileyim abi. Ben oruçluyken hiç çekme. Ya ben hiç çekmiyorum da evliyim çünkü. Sabır çek. Sabır çek he. Töz tövbe sabır.
Öyle be Abi.
Ronaldo iki. Robot. Direkt robota bastım Şinasi.
Gerizekalı Hasan! Lan bir dur lan!
Nasıl Ronaldo robot değil lan? Ronaldo deyince Ne gelir aklına?
Hasan çok haklı.
Gerizekalı top var.
Topu geç abi. Önce benim aklıma direkt robot, robot geldi.
Ya aklına robot nasıl önce gelebiliyor ya?
Bu tekerleme oku, helal olsun. Tekerleme siz bizim Çekoslovakya mısınız yoksa Çekoslovakya mısınız?
Yanlış okudun.
Bunu yapacaksın. Beni çıldırtma.
altı, Eray altmış altı. Abi altmış altı Eray ne ya? Sizin ben gözünüzü s**eyim
Ben terbiyesiz görme.
Herhangi bir Twitch yayıncısı herhangi bir sandalye koy. yüzde altmış altı ne koyayım ya? Kim?
Siktim şurada.
Still wild animals.
Evet, köpek gibi görünebilirler ama bunlar hala diyor vahşi hayvanlar. Bak, çok yavaş ve dikkatli olmamız gerekiyor harekette. Çünkü bir tanesi tetiklendi mi gidiyor böyle aaaa yapıyor. Ondan sonra bütün mahalleyi topluyor avuç.
Güçlüyüz birlikte maymun.
Amına koyarım. Oğlum dur lan. Amına koyarım. Piç. Altına sıçtım ya. Neyse kalsın. Karımın sikiyle oynayacağım.
Oha ne diyor?
Biz buradayız.
Adil anlaşma. La sen arabadasın.
Aa. <laughs> Kenan mı Casper mı?
Casper.
Casper.
Bayar domuzu gibi aldım a**ına koyayım.
Kanka. Kanka.
Ulan var ya. Adam dokuz
Götünü yararım öyle. Küfür için özür diliyorum. Lütfen beni affedin. Küfürbazlığımı aşmaya çalışıyorum. Normalde böyle değilim. Gerçek hayatımda bu kadar küfür kullanmıyorum. Nedense bilgisayar başına geçtiğim zaman yayın yaparken bu ağzı kontrol edemiyorum. Sürekli küfür ediyorum. Siz de küfür etmeyin arkadaşlar. İyi bir şey değil. Arras falan diyor.
Bahadır, Koreli bir cosplayer'dan host gel e, gelmiş. Tanıdıksa beni bir tanıştır. Tanıdık değil ama çok teşekkür ederim. Şeriat'e sağ olsun. Şimdi diyeceksin ki ben Türkçe bilmiyorum, Koreliyim. Bu benim hiç s**kimde değil. Öğreneceksin, öyle host atacaksın. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs>
Basma F ona.
Ha, yeni özellikten F on Enter doğru söylüyor.
Ne oluyor ki öyle olunca?
Ya renk ayarı işte. <laughs> Şempanze amına koyayım ya.
F ona bas, ışıkları kapat. Senin Allah belanı versin.
Vurmadım, hiç vurmadım, hiç vurmadım.
Lan ben yokum oğlum, senin yanında bile değilim.
Belo. Ha, Belo'ymuş, tamam. Ben kimseye vurmadım Efe dışında. Lütfen bana vurmayın.
Ya kes lan, ağlama. Ben, ben kimseye vurmadım.
Bomba.
Ne diyorsun?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ananı avradını.
Sağ ol biraz.
İyisin abi. Heaven girmiş. Nasıl?
Sol devam.
Bir düşman kaldı.
İyisin. Helal be. Oy.
Bütün dünya gelsin.
Bak bak. İzle chat, izle, verdim bizi.
Helal lan. Oha lan.
Oha, amına koyayım.